Sesimi biliyor mu? Alo. İnşallah olmuştur. Hadi bismillah. İlk videom bilgisayarda. Hop. Dur lan. Dur şimdi. O zaman ilk biraz kasıyor. Ama tak tak. Ya tak tak. Acaba bunu kapatınca oluyor mu? Ama kapatınca olmaz ki bu. Tamam. Devam edelim. Neye girsek ilk? Evet arkadaşlar bilgisayardan video açıyorum. Hadi bismillah. İnşallah oluyordur ya. İnşallah oluyordur. 50, bak 52 tane. Arkadaşlar bakın. Şurada oyunlar var. Gördüğünüz gibi. Hatta oyunları ben şöyle alayım. Bunu buraya. Bunu buraya. Stardew Valley. Bir de Roblox var. Diğer kere oyun değil zaten. Arkadaşlar bak şu. Şu üç oyundan hangisi oynayayım ilk? İlk videomu hadi bunu sorayım. Hadi. Eğer ki bu videoda olmazsa arkadaşlar diğer video, başka videolarımın altına yazabilirsiniz. İlk kez bilgisayarda yani ikinci kez. Hadi inşallah olur. Şimdi bu üç oyundan birini seçin arkadaşlar. Roblox veya Roblox'ta direkt ne oynayacağımı yazabilirsiniz. Stardew Valley. Bunu anlatma videosu gelir zaten. TLauncher yani bildiğimiz Minecraft şu TLauncher şu. Minecraft'ı direkt. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada, bilenler vardır. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.